Merhaba, bu bölümde Aramyan ve Getronagan derneklerinin sunduğu İstanbul Ermeni Tiyatrosu'nun ustalarından Sosi Cindoyan'ın yönetmenliğini yaptığı Haftada Bir Gün isimli tiyatro oyunundayız.
Ne yapıyor bu adam?
Ne var ya, ne var, ne oluyor?
Ne mi var?
Yapmasın mı?
Ne?
İl, iliklemesin mi? İlgilenmesin mi? Ne yapsın yani? Karısının giyinmesine yardımcı oluyor.
Tiyatroya Bardez adında bir mecmua vardı. Onların hazırladığı tiyatro gösterileriyle başladım. İlk yönetmenim Nişan Hançer. Bu ses tiyatrosunda başladık bu işe. Ve ondan bu yana <laughs> yani amatörce devam ettim. Hiç sahnelerden kopmadım. Şu Baba Evi dizisiyle başladı. Ondan sonra da profesyonel bir şeyler yapıyorum. Ama ben o alemin olmadığı için, içinde olmadığım için orada pek bir emeğim yok. Benim için en önemli şey on yıl Patil Çocuk Tiyatrosu'nu kurdum P L Y D Derneği'nde. Ben bunu on beş sene devam ettirmek niyetindeydim. Ama maalesef <laughs> öyle bir durum oldu ki onu bitirmek zorunda kaldım. O çocuklarımın sahneyi özlediklerini görünce bana gelip bunu söylediklerinde üzülüyorum.
Neyin var abla? Islık nereden girdi? Kapıdan abla. Bacadan girse müftü kızar.
Bu her ailede vardır. Her ailenin de bir mutluluk tarafı, bir mutsuzluk tarafı vardır. Herkes kendine bir ders alabilir. Yani e, nasıl mutlu olunabilir, mutlu olmak için neleri eksik yapıyor <laughs> veya nasıl toparlayabilir gibi bunları düşünüp eğlendirerek aile içi hikayelerini anlatıyor.
Mutlu musun, değil misin?
Şaşkınım sadece.
İnsanların e, mutsuz yaşayamayacaklarını ben görüyorum. Onu anlatıyor bence yani insanlar mutluluğu arıyor. Mutsuz bir damın altında yaşamak Zor, imkansız ve de onursuz oluyor.
En deli hayallerinde bile böyle bir yatak odası düşleyemezsin. Olacak şey değil.
Senin yataktan anladığın nedir? Sen önce mahvettiğin yatağı bir düzelt.
Unutmasınlar ki tiyatro kültürdür. Tiyatro eğlendirerek insanı, e, insana o kültürü verir. Tabii ki sanatsal bir şeyler görmek için ve e, çok ağır olmayan bir piyes. Zannediyorum eğlenerek, e, hoş vakit geçirmek için gelsinler.
Ay, sandalye. Eğlenceli şey.
Bir sloganımız vardı bizim. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Biz bunu e, unuttuk. Bunu tatbik etmiyoruz. E, toplumun değerleri de değişti. Ama eğer ki bu bir arz talep meselesi ise, e, talebe göre de eğer tiyatro yapacak olursak tiyatro batacak. Ben derim ki e, ben verebildiğim her şeyi vereyim, onlar alabildikleri kadar alsınlar. Ama işin içinde eğer ki menfaat varsa, yani e, bir e, kazanç düşünülüyorsa tabii ki çok zor o zaman. O zaman ben büyük konuşmuş oluyorum. İnsanları da üzmek istemem. Ve ben derim ki amatör tiyatrolardan hiçbir şekilde kazanç e, düşünülmesin, menfaat düşünülmesin. O, o da neden? E, şu içinde bulunduğumuz toplumun pek fazla değişeceğini zannetmiyorum. Ama gelecek nesillere de bir şeyler öğretmek, e, yüz kişinin içinden on kişiyi kazanırsak e, o da bizim için kâr olur.
Camisinden mihrapta iş var.
Genç oyuncular ilkin tiyatroya gelsinler, tiyatro seyretsinler. Ee, bir hobi olarak bunu buna başlasınlar, belli olmaz. Belki meslek olarak da daha sonra ele alabilirler.
Planı çünkü her şey çok güzel olacak. Şu ferforjeden muhteşem şeyler yapan adamı hatırlarsın değil mi?
Evet evet hatırlıyorum.
Biz işi ona veririz. Hem onun karnı doyar, bizim de işimiz olur değil mi? Hem de bahçe renklenmiş olur.
Olur olur.
Alkış dolu sahneler, <laughs> tiyatro dolu bir hayat. Zaten hayat tiyatro değil mi? Herkesin tiyatrodaki hayat oyununun iyi geçmesini diliyorum.